Okullar açıldı ve telaş başladı. Ay eyvah, çocuğum hastalandı. <laughs> Her sene bu konuyla ilgili konuşmaya çalışıyorum. Neden? Çünkü tekrar öğrenmenin en önemli taraflarından biridir. Her sene tekrarlarsam belki ebeveynlerin tavrını değiştirebilirim diye umuyorum. Yapabilir miyim dersiniz? Deneyelim bakalım. Bizler bir ilkel canlı okyanusunda yaşıyoruz. Gözle görülmeyecek kadar küçük, tek hücreli, hatta hücre bile <laughs> olmayan minicik canlılar, işte bakteriler, virüsler, prionlar gibi gibi mantarlar. Bu okyanusta yaşarken aslında onlar bize çok iyi davranıyorlar. Çünkü sonradan gelen biziz. Onlar hep buradaydılar. Dünya var olduktan 500 milyon yıl sonra ortaya çıkmışlardı zaten. Şimdi bize nasıl iyi davranıyorlar? Var olmamıza izin verdiler. Soyumuzun sürmesinin sebebi onların bize iyi davranması. Ama arada bir onlar çok hızlı evrim geçiriyorlar ya da biz bağışıklık sistemlerimiz çok iyi olmuyor. Arada bir bu karışımdan hastalıklar çıkabiliyor. Bu hayatın doğasında var. Hiçbir çocuk hastalanmadan büyüyemez. Dolayısıyla da sen çocuğu hasta ettin söylemleri haksız ve biraz da iyi niyetli olmayan söylemler bence. Hiçbir çocuğun bağışıklığı hastalıkları yaşamadan olgunlaşmaz. O yüzden de toplu yaşama girdikleri ilk seneler, aşıları söylemeyi unuttum. Aşılar bunun bir başka yoludur. Bypass yapıyoruz. Gayet de başarılıyız o konuda. Ama her şeyin yoktur. Doğa boşluk sevmez. Aşıların dışında da hastalık yapan bir sürü şey var. Mutlaka hastalıkları bitirecek bir şey yok. Onu söyleyeyim. Yani bazılarını azaltıyoruz, riskli olanları azaltmaya çalışıyoruz. Ama yerlerine yenileri çıkıyor. Gördüğümüz üzere çok yakın dönemde. Dolayısıyla da hastalık kavramına alışmamız gerekiyor. Burada hastalıklardan nasıl bahsettiğim aslında enfeksiyonlar. Enfeksiyon kısmından bahsedeceğiz bugün. Peki önlemek için ne yapabilirim? Önlemek için yapacağınız tek şey sağlıklı beslenmesini sağlamak. Ama zorla değil. Çünkü çocuğu stres yükleyerek besliyorsanız başka bir taraftan bağışıklık sistemini çok olumsuz etkiliyorsunuz demektir. O başka taraf ne? Stres hormonları artıyor ve bağışıklık sistemini zayıflatıyorlar. Biz aldıkları gıdalarla çocukların Bağışıklık sistemi desteklemeye çalışırken yüklediğimiz stresle de tam tersi etki yapıyoruz. Ve sindirim sistemi bağışıklık stres durumunda kapandığı için hani alışveriş yapmıyor. Çünkü sindirime enerji stres durumunda ayırmıyor vücut. Dolayısıyla yiyor, yutuyor çocuk ama bağırsaklardan emilmesini beklemeyin. O yararlı olmaz o besin, stresle yediği besin. Dolayısıyla sağlıklı besleme ve stressiz besleme olacak tabii. Paket gıdalardan uzak kalmak ve dengeli beslemek çocuğu olabildiğince yapabildiğimiz kadar. Gene az önceki konudan da bahsediyoruz. Stresten uzak tutmak, yani dengeli bir yaşam sağlamak çocuğa. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. İstediğiniz kadar çocuğunuzu sağlıklı besleyin ama evde istikrar yoksa, inişler çıkışlar öngörülemeyen bir ebeveyn tarzı varsa o çocuğun sağlıklı olmasını bekleyemezsiniz. Çünkü stres bağışıklık sistemini baskılar. Bu da enfeksiyonlara zemin hazırlar. Onun dışında mevcut devletin yaptığı zaten aşılar var. Onları yaptırmışsanız, çocuğunuzu iyi besliyorsanız, mükemmel olması gerekmiyor ama dengeli bir aile hayatı çocuğa sunabiliyorsanız, öngörülebilir, mümkün olduğu kadar öngörülebilir ebeveynlerseniz aslında onun hastalanmaması için yapabileceklerinizi yapıyorsunuz. Ama yine de hastalanacağını söylemiştik. Hastalandı, ne yapacağız? Burada gözlemlediğim en önemli şey şu. Stres. Hemen strese boğuluyorsunuz. Kendi duygularınızla kayboluyorsunuz ve gerçekten hasta olanın çocuk olduğunu unutuyorsunuz. Hekimlik hayatım boyunca birçok anne babayla çocuğuyla uğraştığımdan daha çok uğraştım. Bir kere şunu unutmamanız gerekiyor. Hastalanan siz değilsiniz, çocuğunuz. Destek olunması gereken kişi de siz değilsiniz. Kim? Çocuğunuz. O zaman eğer çocuğum hastaysa şöyle bir tavır sergilemem doğru olmaz mı sizce? Evet, hastalandı, ben endişeliyim ama bu endişem içinde kaybolmak yerine onun için ne yapabilirimi düşünmem gerekir. Bunun çok karşılığını gördüm. Oğullarım benimle yatabildikleri zaman biliniyordur, çok tartışma götürmüş bir konudur. Oğullarım doğdukları andan itibaren kendi yataklarında yatarlar. Ama hastalandıklarında yanıma alırım onları. Çünkü uyandıklarında beni görmelerini ve kendilerini kötü hissetmemelerini isterim.
Her hastalandığında burun tıkanıklığı nedeniyle olabilir ya da kas ağrıları nedeniyle gece sık uyanırlar ve uyandıklarında her seferinde beni başlarında görürler. Kuş gibi de bir uykum vardır, çok uyanırım çabuk. Her seferinde de anne seni uyandırdım, çok özür dilerim. Ben de onlara hiç sorun yok, merak etme, kendini nasıl hissediyorsun, biliyor musun güzel uyudun, uyumasa bile güzel, güzel uyuduğunu söylerim. Hep pozitif şeyler söylerim. Hep ama hiç olumsuz, endişe dolu bir yüzü onlara sunmam. Bunu bir kere yaptım biliyor musunuz? Oğlum büyük oğlum birkaç gündür bacağının üzerine basamamıştı. Aslında önce korkmadım da çok. Ama ben işteyken babası doktora götürdü. Ve film çekildi. Tam işte ben bu arada da bana haber verdi ama ben büyük bir endişeyle film çekileceğini öğrenince MR çekilecekmiş. MR çekileceğini <clears throat> öğrenince büyük bir endişeyle kendi hastanemden diğer hastaneye gittim. Çocuk MR odasından dışarı çıkana kadar sorun yok ama benim yüzümü görür görmez olduğu yere çöktü ve bağıra bağıra ağlamaya başladı. Ne oldu sizce? O zamana kadar muhtemelen baba daha sakindi. O zamana kadar çocuk babaya baktı ve dedi ki evet benim başıma bir şeyler geliyor ama çok da korkulacak bir şey yok galiba. Çünkü babam çok sağlıklı bakıyor. Ama biraz sonra gelen annenin yüzünde başka bir şey gördü. Korku. Ve o zaman korkması gerektiğini anladı. O gün ben şunu anladım. Asla ve asla kendimi kaybetmeyeceğim. Kendi duygularım içinde kaybolmayacağım. Çünkü sorun benim başımda değil, onun başında. O hastalandı. O zaman ben ona güven vermeliyim. Güven vermeliyim ki stres hormonları onun bağışıklığını olumsuz etkilemesin. Başında olan sıkıntıyla rahat mücadele etsin. Benim kaygım onun vücuduna ekstra yük yüklemesin. Bir şey çıkmadı tabii. Korkulacak bir şey var mıymış? Yokmuş. Bir başka handikap da şu. Çok kaygılıysanız doktorları da yanlış yönlendirirsiniz. Sonuçta o doktora para veren sizsiniz ve sizi dinlemekle yükümlü olduklarını düşünüyorlar ve siz çok kaygılıysanız o zaman onlar da gereksiz tetkik, gereksiz müdahalelere kapıyı açmak zorunda kalıyorlar. Çünkü gerçekten çocuğu göremiyor. Yani sizin kaygınız doktora da sirayet ediyor olabilir. O yüzden çok soğukkanlı olmak gerekiyor. Ya bir çocuğun ateşi çıktı diye kıyametler koparmanın bir anlamı yok. Neden yok? Çünkü ateş dediğimiz şey İki fonksiyonu var. Bir, dışarıya diyor ki ben bir şeyle savaşıyorum, haberin olsun. Dinlen, zor işler yapma, kendini garantiye al, riskli durumlarla boğuşma. Yani ev temizleme, erişkinler için söylüyorum tabii, ya da çocuğa okula gitme anlamında mesajlar veriyor. Ama asıl önemlisi ateş yüksek olduğunda bağışıklık sistemi daha iyi çalışıyor. Vücut o yüzden termostatı yükseltiyor. Bunun da bir sınırı var. 41 derecenin üzerinde, 41 derecelere yaklaştığında proteinler denatüre oluyor. Yani bozuluyor, yapısını kaybediyor. Bu nedenle de 41'lere ulaşmasını istemiyoruz. Benim hocalarım şey derdi, 40 derecenin üstünde olmadığı sürece ateş düşürücü vermeyin. Ben 39'u bekleyebildim, 40'ı beklemedim, dürüst olayım. Ama daha azında da çocuğa ateş düşürücü bile vermedim. Ne yaparım derseniz odayı soğutmaya çalışırım ki şimdi klimalar var çokça. Odayı serinletirim. Pardon, önce üstünü soyarım, arkasından klimaları açarım. Odanın ısısını düşürürüm. Onun haricinde işte 21 derecenin üstündeyse oda ısısını 21'e düşürürüm. Bazen 20'ye düşürürüm ama daha fazlasını çok fazla istemiyorum. Onun haricinde üst solunum yolunu destekle, enfeksiyonu varsa bir kere nemlendirmeyi ben çok seviyorum. Bir soğuk buhar makinesi açabilirim ya da hava çok kötü değilse, şehirlerde biraz sıkıntı ama daha küçük şehirlerde ve şeyde hava dışarıda kötü değilse mutlaka pencereyi açarım ve odayı havalandırırım. Su içmesini sağlarım çocuğun. Hafif yemekler veririm, ağır yemekler vermem. Çorbalarla genelde idare ederiz. İştahsızlık normaldir. Vücut çünkü bir tarafla uğraşırken bir de sindirimle uğraşacak vakti yoktur. Artı bir de bir şey, yemek yediğinizde dolaşımda, yani kan damarlarının içinde vitamin ve minerallerin miktarı artar. Bunları aynı zamanda virüsler ve bakteriler de kullanıyor. Dolayısıyla bunları dolaşımdan çekmek vücudun bir savunma mekanizması aslında. O yüzden de şeyi çok sorun etmem. İştahsızlığı sorun etmem. Ama su çok önemli. Su içebilmesi için desteklerim. Bunun için 40 takla atarım. Hafif serin veririm suyu. Olmadı içine hafif meyve koyarım. Tükenmez derler, böyle meyveleri doldurur, üzerine su eklerim. Onu vermeye çalışırım. Hafif tatlansın, daha çekici olsun içmek diye. Bu tür şeyler yapabilirsiniz. İlaçlara gelince ben mümkün olduğu kadar ilaç kullanmıyorum. Yani gerçek anlamda çocukta Problem olmadığı sürece kendi çocuklarım hiç semptomatik ilaç vermem. Yapılan çalışmalarda zaten semptomatik ilaçların işe yaramadığını söylüyor. Öksürük şurupları kullanmam. Çok zorda kalırsam, ikisi de çok alerjik çocuklar olduğu için öksürük şirazesinden çıkmışsa, artık beslenmesine ya da hayat kalitesine olumsuz etkiliyorsa o zaman ikinci kuşak bir antihistaminik verebiliyorum ama bunun haricinde bir şey vermiyorum. Ne zaman antibiyotik veririm çocuğuma? Yıllardır vermedim ama mutlaka kan tahlili görülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın <laughs> burada bir doktor olarak konuşmadım, farkında mısınız? Anne olarak konuştum ama bu annenin aynı zamanda doktor olduğunu unutmayın. Ne zaman şey yaparım? Mutlaka eğer 3 günden uzun sürüyorsa, hatta viral enfeksiyonsa olduğunu düşünüyorsam, bu hissettiriyorsa bana 5. günü de beklerim. Çocuğun genel durumu iyiyse 5 günlük ateşin bir sakıncası yoktur. 5. günü bekledim diyelim, hala ateşi düşmedi ve genel durumunu çok beğenmiyorum. O zaman mutlaka bir kan tahlili aldırırım. Yani bir doktora o zaman başvurun derim ben. O zaman da kan tahlillerini görmeden antibiyotik başlanmasına izin vermeyin. Çünkü viral enfeksiyonlarda uzun süreli ateşlere neden olabilir. Peki doktora gitme zamanı ne olmalı, nasıl olmalı? Genel durumunda bozulma varsa çocuğun, ama anksiyete gözüyle değil, sağlıklı bakmak gerekiyor. Ateşin düştüğü dönemlerde fır dönüyor. Ondan sonra iştahı da açılıyor o dönemlerde. Keyfi de iyi, konuşuyor, sohbet ediyor. Ateş çok yüksek oldu. Birazcık böyle işte uykuya meyilli oluyor. Bunlar çok önemli şeyler değildir ama öksürükle birlikte solunum sıkıntısı varsa, şiddetli hırıltı varsa, göğüs hareketlerinde anormallik tespit ediyorsanız, daha önce görmediğiniz bir nefes alış şekli varsa, bilincinde bir problem varsa, uyanmıyorsa ya da çok uyumaya meyilliyse, normal rutinin dışındaki her şeyde, ne bileyim vücudunda herhangi bir döküntü varsa, bu zamanlarda mutlaka doktora başvurmanızı öneririm. Ama abi burun tıkanıklığı var, bir sümüklenmiş, iki öksürüyor ondan sonra. Bunlar için doktora gitmeye ya da ilaç vermeye gerek yoktur. Bir kez daha söylemek isterim. Hastalıklar vücudun allostazis dediğimiz çoklu denge halinden uzaklaştıkları dönemlerde olurlar. Dolayısıyla dengesi bozulmuş bir vücuda bir de kaygının ve korkunun, stresin yükünü yüklememek için lütfen kendi içinizdeki kaygıları kontrol etmeyi unutmayın.
Bu benim sorunum, onun hastalığının benim korkutması benim sorunum. Şu anda benim sorunum değil, önemli olan çocuğun hasta olması ve ona destek olmalıyım görüşünü yerleştirmeniz gerekiyor. Ve çocuğa da hep pozitif konuşmanız gerekiyor. Her şey yoluna girecek, hepimiz hastalandık, ben de binlerce kez hasta oldum, geçecek, merak etme, sakin ol. Bir saat öncesine göre daha iyisin, ara ara ateşler yükselebilir ama tekrar düşecek gibi pozitif, olumlu dil kullanmanın iyileşmeyi çok hızlandırdığını düşünüyorum. En uzun videolardan biri oldu herhalde bu canlı yayınlar dışında. O yüzden YouTube'da yayınlayacağım. Ama linkini şeye katarım, Instagram'a da veririm. Dilerim bir parça bu kaygılarınızı kontrol altına almanıza ve çocuklara daha iyi destek olmanıza yardımcı olur. Hoşça kalın.